Evet. Akşamleyin. Koş yakala onları, koş koş koş. Ablalarım gelin de.
Ayağım yere değiyor. Ya benim kim var burada? Bileyim.
<laughs>
Az önce ağlayan çocuk şimdi neşesi yerinde.
Koş bakalım hadi ikiniz de koşun bakalım. Bu ne yapacak? Bir, iki. İlk bize dokunan kazanır. İlk dokunan kazanır. <laughs> Sencer'e dokunan kazanır. <laughs> Evet, bugünkü akşam gezimizde ee, eh, uykumuz geldi değil mi? Ee, eh. Ablalar uykumuz geldi değil mi?
Hayır.
<laughs> Hadi bay bay. Hoşçakalın.